Merhaba arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizinle Left 4 Dead'de bir harita oynayacağız. Custom map oynayacağız. Helm's Deep, yani Miğfer, Yüzüklerin Efendisi'ndeki Miğfer Dibi haritasını oynayacağız. Hayatta kalma haritası, yani kalabildiğim kadar uzun süre hayatta kalmaya çalışacağım. Şimdi önce bu bekleme yerinde silahlar alacağız vesaire. Legolas kardeş. Şimdi silah olarak ben genellikle burada ya sniper, yani dürbünlü tercih ediyorum ya da bu makine tüfeklerden alalım. Katana istemiyorum. Kalkan olabilir. Balta alalım. Normalde şu medkit'im vardı ama az önce neden niye bilmiyorum Nick'e bastım. Gitti medkit. Bir de bir pipe bomb istiyorum. Evet, tamamdır. Ama bunu istemiyorum silah olarak. Silah olarak bunu istiyorum. Evet, tamam. Evet, şimdi her şeyimiz tam olduğuna göre evet gidebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 5 dakikayı geçebileceğimi hiç sanmıyorum. Hatta bir video denemesi yaptım. 2 dakika kadar kalabildim sadece hayatta. Benim başka bir taktiğim var. Şuraya kadar gidip şu benzin bidonunu alıp, şimdi burası boşluk. O yüzden ilk başta oraya kadar çıkabiliyorlar. Ben de niye bilmiyorum. Pek gereklidir aslında. Buraya atıyorum. Attığımdan sonra vuracağım. Bu arada yanlışlıkla katanayı almışım. Her neyse, artık katanayla hallederiz. Makine tüfekler fazla süre ateş edersek ısınıyorlar. Bu arada bu seriyi de aslında çekmek gibi pek niyetim yoktu uzun bir süre ama böyle biraz da hem rehber tarzında olur diye düşündüm. Bu arada nedense Fraps'te kasıyor video. Sizi vurayım. Tamam. Hop hop, Hunter. Jockey ne Hunter? Evet. Tamamdır, Hunter. Evet. Şimdi bir dakika, buraların her tarafın yanması gerekiyor. Niye patlamadı? Evet, patladı, tamam. Bu şimdi bir dakika. Smoker. Smoker. Koş. Koş. İn, in, ne yapıyorsun ya? İn. Evet, bir dakika dur. Git. Tamam dur. Hadi koş koş. Hayır olamaz. Kaç kaç kaç. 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 Oo bak, bu benzin bidonu burada çok tehlikeli. Çok hem de. Şimdi biz aşağıda kaldık. Birden buraya tank gelecek. Tank bizim ağzımızı yüzümüzü kıracak muhtemelen. Yaklaşık bir dakika gibi bir şeyde evet tank gelmiş. Tank, tank nerede? Elis, Elis. Tank, tank, tank. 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 Fuck you. Tank. Bu ne? Pipe bomb. At bir yere. At. Oh, tank. Tank. Tank, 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 tank. Aa. Nick nerede o Allah'ın belası nerede? İnsene şuraya Nick. Oğlum vursana şu tankı. Aha. Rosel'le koç gitti. Aa, hayır. Charger. Tamam, Charger kestik, sorun yok. Oy. Oy oy oy. Oy.
Bir dakika, bir dakika. Al şunu, al şunu. Hayır, hayır. Tank, tank. Hayır, şimdi Nick de eğer bu tankı öldüremezse, ki muhtemelen öldüremeyecek. Artık ikinci bir deneme daha yaparım. Bu videonun çöpe gitmesini istemiyorum artık, evet. Evet. Çok noob'um. Hayır. Evet. 1 dakika 46 saniye. Nick'i harcıyorum. Evet. Az önceki o video denemem bir de bu zamanda falan kalmıştım. Çünkü gene tank kardeş sağ olsun mahvetmişti o her şeyi. Evet, şimdi bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Şu Grenade Launcher'ı hiç kullanmadım oyunda. Onu ve o neymiş öyle ya? Bıçak. Yok, fazla küçük. Al. Evet, tamam, bu güzel. Tamam, hem oyunun konseptine uyuyor. Legolas'ta falan böyle kapışırız. Yine pipe bomb alacağım. Hayat kurtarıyor çünkü. Ha, bunlar tamam tamam. Hadi gidelim. Hazır mısınız? M16 almış, bunu almış. Oo, süper süper. Hiç güzel. Aslında işte tank vesaire geldiği zaman dürbünler işe yaramıyor. Zaten tank geldiği zaman artık yapacağım biliyorum ben. Bir taktik düşünüyorum da. Evet, dur şimdi. Bir yere kadar şunu yapmayacağım bu arada. Bir yere kadar dayanırız burada. Artık tank gelince de alacağım şu makineli tüfeği. Bir de ama bana şey lazım. Tank geldiğinde atmak için hemen koş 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 koş. Hem tankı makineli tüfekle de öldürebiliriz. Bak bu canlandırma şeyinden de var. Hop. Tamamdır abi, dur şimdi. Tank geldiği zaman bunu alacağım. Evet, tamam. Şimdi bir deneyelim bakalım hadi. Ne o, smoker mı? Hop. Abi, o evet, fena, hem de çok iyi var ya, ben bunu tanka atsam neler neler. Beni vurmayın hayvanlar. Bak, kasma hepsi, kasma kasma, hadi kasma. Dur gir şunu hadi. Ben zaten tank artık neyle öldüreceğimi biliyorum, tamamdır. Tankı bu makine tüfekle öldüreceğiz, dur. Evet, sıkalım sıkalım, sık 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 sık. Aa! Evet, oldu. Evet. Zaten buna dayanabilirsem bitiririm videoyu. İlk video sonuçta biraz daha erken bitirebilirim. Çok çabuk ölürsek 3. bir deneme daha yaparız ama gene <laughs> tabii şu an gerçi bitiremem. Onun bir dakika olduğunu varsayarsak video ne kadar sürüyor yani. Of, güzel. Benim de canım gitti ama hallederiz.
Oh gitti o tank. O tank gitti. O tankın ömrü yok artık. Bitti o. Onun ağzını of. Ağzını yüzünü kıracağım onun, bekle dur. Ölmüş mü o? Oha ölmüş galiba, evet. Charger. Gitmedi. Of çok iyiymiş bu silah ya. Tankı galiba az önce ben tankı iki vuruşta aldım. O zaman süper bir şey bu. Evet dur şimdi. O zaman tankı buna hiç gerek kalmadı. Ne o? Tamam ama işte bunu yapsak. Nerede? Of granit. Granit. Heh, burada. Tamam o zaman dur. Bunu değil de. Aynen bu. Yardır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet şimdi az önceki rekorumuzu kırıyoruz. Hadi, evet çok iyi. Tamam az önceki rekoru kırdık, güzel. Hem de hiç kimse can kaybetmemiş. Tamam ya abi, demek ki bu Grenade Launcher'ı oraya koymalarının sebebi varmış ya. Ben hiç kullanmamıştım bu haritada. Tamam. Burada bir pipe bomb atsak. Yaratık gelsin. Abi evet, birazcık rahatlar burası. Bir de şuraya kadar ilerleriz. Evet. Hadi dur, tamam dursun. Charger geliyordu bir tane. Nerede? Burada. Hop bana vurdu. Klasik zaten. Of vurma. Oha. Alın şunu. Heh, evet tamam. Dur, dur, dur. Allah. Oha tank geldi. Tank geldi. Of tanka kılıçla vurdum. Tanka kılıçla vurdum. Aa, hayır. 2 dakika yerimden çıktım. Ne oldu ya? Of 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 of. Of of. Düştüm. Hayır ya of. Allah'tan diğerlerin canı full. Onlar muhtemelen tank öldürürler. Sonra ben de burada hayatta kalırım. Hadi vur vur vur. Abi ne olur yetişin ya. Mafa Nick gel hadi. Hadi ben bir hayatta zaten ben bir kalksam hemen kendimi iyileştirip halledeceğim de işte. Kalkamıyorum bir türlü. Hayır ya. Ah kurtardım valla, süper. Hayır abi bu nedir? Bir Hunter bir Jockey, tövbe estağfurullah. Bir gidin. Ah. Abi kurtarın ya. Ya abi kurtarın kurtarın. Hayır. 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 O zaman ne yapalım, burada bitirelim bunu. Ama öncelikle birkaç tane haber vereyim. Left 4 Dead'de herhangi bir campaign'in şeyini yapmayı planlıyorum. Serisini yapmayı planlıyorum. Ve belki Batuhan'la beraber biraz oyun oynayabiliriz. Şu versus modlarında oyun oynayabiliriz. Hiç denemediğim bazı modlar var. Şu anlamadım bunun demek olduğunu. Onu bir deneriz. Beğenip abone olursanız sevinirim. İşte kendinize iyi bakın. İyi günler.